Osmanlı'nın baş mimarı olan Mimar Koca Sinan'ın İstanbul'a su getirdiğini ama susuz öldüğünü biliyor muydunuz? 500 yıl önce Kanuni Sultan Süleyman Mimar Sinan'dan İstanbul'a su getirmesini ister. Dahi Mimar Sinan Belgrad ormanlarından topladığı suları 40 çeşme su yolları ile 33 kilometre boyunca taşır ve İstanbul'a getirir. Tam 40 çeşme İstanbul'da akmaya başlar. Kanuni bir ferman çıkarır ve İstanbul meydanındaki çeşmeler halkın malıdır, hiç kimse çeşmelerden suyu evine çekmeyecek der. Fakat bir kişi bu fermandan muaf tutulur. İstanbul'a suyu getiren Mimar Sinan'a Kanuni mükafat olarak evine su çekme izini verir. Aradan yıllar geçer, Kanuni ölür yerine 2. Selim geçer, Koca Sinan 99 yaşına gelmiştir. Bir gün Sinan saraya çağrılır. Saraya gider, orada bir soruşturma heyeti kurulmuştur. Kadılar, ulemalar, müftüler, Sinan'a şöyle derler: Koca Sinan, hakkında şikayet var. Hiç kimse evine özel olarak su almasın diye padişah fermanı olduğu halde sizin evinizde özel su varmış. Evet, der Koca Sinan, Cihan Padişahı İstanbul'a yaptığım su hizmetinden dolayı şahsıma su müsaade etmişti de almıştım. O zaman şu müsaadenizin fermanını görelim derler. Sinan'ın cevabı şu olur: Ben o zaman Cihan Padişahından ferman istemekten hicap etmiştim. Fermanım yok. Bunun üzerine Sinan'a verilen su kesilir. Aradan bir yıl geçer, Sinan artık ölüm döşeğindedir. Başındakiler Sinan'a su vermek ister ama evde su yoktur. Meydana su doldurmaya gidip gelene kadar Sinan son nefesini vermiştir. İstanbul'a su getiren Koca Sinan, son nefesinde bir bardak su içemeden vefat etmiştir.